İç barışı temin edeceğiz. Kamu düzenli, düzenini teminat altına alacağız.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, kimse devletin meşru güvenlik güçleriyle teröristleri aynı zeminde düzlemde göremez. Efendim şurada teröristlere dönük bir operasyonda üç terörist öldürüldü diye misilleme gibi bir mantığı kabul etmemiz mümkün değildir dedi.
Eğer teröristler bir baraj inşaatına saldırmak gibi bir, bir eylemin içindelerse orada bulunan güvenlik görevlilerimizin görevi onları her ne surette olursa olsun durdurmaktır.
Ahmet Davutoğlu Kahramanmaraş'ta sivil toplum kuruluşlarıyla kahvaltıda bir araya geldi. Burada bir takım açıklamalarda bulunan Başbakan Davutoğlu, iki bin on beş seçimlerine giderken Türkiye'de iç huzursuzluk çıkarmak için yeni tezgahlar peşinde olanlar olduğunu belirterek kim ne tuzak kurarsa kursun bizim yeni Türkiye'yi inşa vizyonumuz kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Hiçbir güç bizi bu kararlı yoldan alıkoyamaz dedi.
Kimse Türkiye'yi çevredeki ülkelerin kaos kıskacına, girdabına sokamaz, sokmaya da cesaret edemeyecek.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde üç güvenlik görevlisinin öldürülmesine de değinen Davutoğlu, kimse devletin meşru güvenlik güçleriyle teröristleri aynı zeminde düzlemde göremez. Misilleme gibi bir mantığı kabul etmemiz mümkün değildir. Haince eylemi gerçekleştirenlere, gerçekleştirenler takip edilecektir. Gerekli her türlü çalışma yapılacak ve mutlaka hak ettikleri cezayı bulacaklardır dedi.
Herhangi bir saldırı planlaması içinde olanlar olursa, ülkenin huzurunu bozmak isteyenler olursa hak ettiği cevabı alacaklar.